Yeni çiçek bahçem için son üç tane gülü de buldum. Çok güzel oldu ya. Şunlara bak. Gerçekten çiçek yetiştirmek çok güzel. Mükemmel bir bahçe oldu. Bu nerede? He. Hey! Sen ne yapıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun?
<laughs> Berca gördün mü kanka? <laughs> Baksana şuna.
Ya aa, ne yapıyorsun?
Gördüm. Çok havalıydı.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sen kimsin? Aa, aa, ne oluyor ya? Bence sen neden gülüyorsun? Bu kim?
Aa, bu çok eğlenceliydi.
Bu, bu yandaki de kim?
<chuckles>
Bu kim ya? Sen kimsin?
<laughs> Selam kanka, ben Berke. <laughs> Berce'yi ortaokuldan beri tanıyorum. Onun yanına geldim değil mi Berca? <laughs>
Hı?
Evet, Berke benim ortaokul arkadaşım.
Sen ne yaptın sanıyorsun?
<chuckles> Çok komikti.
Sen burayı nasıl patlatırsın ya? Burası benim çiçek bahçem.
Sakin ol kanka, bu bir şaka. <laughs>
Oo! Sen şimdi görürsün lan. Gel lan buraya.
Hey, hadi kaçalım Berca.
Hadi kaç Berke kaç.
<laughs>
Oo! Benden kaçamazsın. Sen şimdi görürsün. Var ya, şimdi yeni bir yer yapmıştım laboratuvar. Oraya gidip senden var ya öyle bir intikam alacağım ki Berke. Bir daha buraya benim yanıma yaklaşamayacaksın. Şimdi gizli yerime girme vakti. Şu süpürgenin oradan kimse yok değil mi? Evet, işte yeni gizli yerim. Ha, ha, yorum gelmiş. Ha, Günay Hüseyinova. Aslan bebek gelsin diyenler kaç kişi demiş. on bir kişi like atmış. Ben de like attım. Ha, aslan bebek gelir arkadaşlar. Ama ailesine kavuşturduk onu. Eğer isterseniz yine ben davet ederim aslan bebeği. Şimdi burada ölümsüz olma iksiri var. Bununla birlikte o yeni Berke denilen elemandan intikamımı alacağım. Şimdi bunu alacağım ve içeceğim. Hadi bakalım. Şimdi ölümsüz olma vakti ya. Oh! İşte işe yaradı. Şimdi o Berke denen eleman korksun benden. Bakayım bir. Oy! Ulan var ya, yenilmez oldum, ölümsüz oldum. Ölme imkanım yok. Bu ne böyle? Oh, oh. Ne oldu be? Kendimi çok güçlü hissediyorum.
Olamaz.
Ha?
<chuckles> Yardım edin.
Olamaz. Ha, Berca orada. Berca, ne oluyor? İyi misin?
<chuckles> Kedim ağacın altında kaldı.
Nerede? Nerede?
Sıkıştı, ölecek.
Ha, gördüm.
Orada.
Bir dakika bekle. Şimdi kaldıracağım bunu. Oo, ah, al kedini çabuk.
<chuckles> Aa, kedim.
Evet, kedin işte. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun Berca. Ah.
Enes, çok teşekkür ederim. Gerçekten sen bir süper kahramansın.
Rica ederim.
Çok sağ ol.
Öpmene gerek yoktu.
Hey Berca, neden onu öptün? Neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü o benim kedimi kurtardı.
Ha, o zaman tamam kanka, sorun yok.
Görmedin mi?
Görüşürüz. Hey Enes, gelsene seninle konuşalım bir.
Sen gel buraya. Seninle konuşalım asıl. Sen benim bahçemi patlattın değil mi? Senin sonun kötü olacak şimdi.
Hey dostum, sakın Berca'yı elimden almaya kalkma. Yoksa sonun kötü olur.
Ne? Ne diyorsun sen?
Ne dediğimi anladın. Berca'dan uzak dur.
Berca benim arkadaşım. Sana ne? İstediğimi yaparım.
Hadi görüşürüz kanka. Hadi bye.
Aha, bu, sen, sen kim oluyorsun be? Berca benim arkadaşım. Arkadaşımı kimse elimden alamaz. O benim yakın arkadaşım. Bu ne sanıyor kendisini ya? Anladın sen falan diyor. Hiçbir şey de anlamadım. Bir dakika. O nereye gitti? Aa, oradalar. Berca ile birlikte yine bir şeyler yapıyorlar galiba. Hemen şimdi gideceğim, onları izleyeceğim. Bakalım ne yapıyorlar. Nereye gittiler? Şuradan bir yerden bir yere doğru gittiler. Ben ölümsüzüm. Bana kimse dokunamaz zaten. O Berke denen adam da bundan sonra bana karşı gelemez. Yoksa var ya, onu iki parçaya bölerim. Ha? Berca'nın evine girdiler galiba. Dur bir dakika. Aa, Berca! Olamaz. Berca'nın evinden bir ses geldi. Ha, olamaz. Berca! Berca! Olamaz. Berca! Ha? Bu ne? Berca! Olamaz. Berca! Bu bir tuzakmış. Sen şimdi görürsün. Berca! Neredesiniz? Aşağı in çabuk çabuk çabuk. Sen şimdi bittin Berke denen lavuk. Ne diyor? Kolaysa mağaraya gel. Kolaysa mağaraya gel mi? Sen şimdi bittin oğlum. Berca! Olamaz. Berca arkadaşımı kaçırdı. Oo, bu Berke denen eleman çok fazla oldu. Hem benim bahçelerimi yok etti, hem intikam alamadım, bir de Berca'yı kaçırdı. Şimdi benim bildiğim bir tane mağara var. O da burada ya. Bu ma bu mağara mı gerçekten? Bu mağara mı? Ah, bilmiyorum. Bu mağaranın girişi kapanmış. Bu mağaranın girişi açık. Aa! Aa! Ah! Burası neresi? Ha? Bu ne be?
Hoş geldin kanka. Ne haber?
Sen Berke, Berca nerede? Çabuk göster, Berca nerede? Sen şimdi var ya. Ya Berca'nın kedisi o. Berca nerede?
<laughs> Aynen kanka, sensin. Kolaysa Berce'yi çok seviyorsan şimdi de kurtar.
Ne diyorsun sen? Sınırlarını aştın, gel lan buraya. Hı?
<laughs> Bunlar kırılmaz cam bebeğim. Bunları kıramazsın.
Sonra çok kötü olacak. Gel buraya. Şundan ye bir tane. Sen şimdi bittin Berke. Olamaz.
Hadi bakalım, Berce'yi kurtarmada başarılar.
Gel dedim buraya. Gel dedim buraya, gel. Aç lan şurayı, aç.
<laughs> Aynen kanka, görüşürüz, bye.
Hayır. Gel buraya dedim Berke. Kaçamazsın benden. Gel buraya. Bir dakika. Gel buraya. Oradasın. Gördüm seni. Kaçamazsın benden. Oradan bir yol yapmış kendisine. Gel buraya Berke. Sorun kötü olacak. Şundan şöyle. Berke. Aa! Sen şimdi görürsün. İlk önce Berce'yi kurtarmam gerek. Berce'yi kurtarmam gerek. Ah, gelin buraya zombiler. Siz de çok yani basitsiniz ya. Beni öldürebileceğiniz gerçekten sanıyor musunuz? Gelin buraya, gelin. Hepiniz tek. Hepiniz bir. Ben tek olayım. Hepinizi yok ederim zaten. Gel bakayım buraya. Al bakayım sana. Sen de gel, sen de gel. Şöyle zombi sürüsüne şöyle bir saldırı yapayım. İşte bu kadar. Alın bakayım size. İşte bu kadar ya. Of, Berca'yı nasıl kurtaracağım? Berca nerede? Ya da bu labirentin sonu nerede? Onu bile bilmiyorum ki. Aa, neyse yapacağım ben. Her şeyi yaparım. Bunu da mı yapamayacağım sanıyorsunuz?
Arkadaşlar Berce'yi kurtaracağım, merak etmeyin. Ve bu manyak Berke'den öyle bir intikam alacağım ki bunun sonunu getireceğim. Bir daha bizim köyümüze asla ve asla bir daha adım atamayacak. Şimdi görürsün sen. Bekle. İlk önce şu elmadan bir tane ye. Evet. Şunları öldürmeye devam devam devam. Bebek Sonic olsaydı var ya. Ulan o Berke'yi beş parçaya ayırırdık. Bebek Sonic'le birlikte. Neyse. Şimdi ben kendimle beş parça ayırabilirsem alın bakalım size. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Bakalım. Tamam. İşte bu ne? Aa. Burada aa! Aa! Lan! Burada da varlar. Lan konuşuyor mu?
Bu, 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 gel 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 oğlum bakayım. Gel sana bir tane dolaba vereyim.
Manyak ya. Sonic Exe burada.
Gel buraya Enes.
Ah, korkunç dondurmacı, Catnap. Hepsi burada. Siz gelin gelin. Hepinizi şöyle bir geberteyim ben. Niye tek atamıyorum ben size? Bir dakika. Kendi elimle vurayım bir tane. Hoppam! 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 Kendi elimle vurmam gerekiyormuş. Bam! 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 Sen de gel bakayım buraya. Senin de kafana şöyle. Tamamdır. Kendi elimle vurmam gerekiyormuş. Ben de diyorum ki niye olmuyor? Bu ne be? Soldaki şeylere bakın. Arkadaşlar acayip iyi. Bu ne işe yarıyor? Aha. Bir şeyler oldu yine. Neyse ben buraya... Aa, yukarıdan da geçilmiyor. Kapatmış orayı bilerek. Ulan Berke ben buraya bir geçeyim var ya. Bir dakika burayı patlatsam. Evet çok iyi fikir. Bak bak bak. Burada bana tuzak hazırlamış. Ulan çakal. Ben bunları yer miyim? Açıl bakayım açıl. Şuraları aça aça gidelim şöyle. Berca neredesin? Olamaz. Berca'ya kötü bir şey gel başına gelmemiştir umarım. Kötü bir şey gelmesini istemem arkadaşımın başına. Oo, hadi. Ah, tamamdır. Berca. Ha, bu ne be? Burada başka bir yere geldim. Olamaz. Bu ne?
İmdat!
Berca! Berca! Bir dakika. Kitli. Aa, kitli.
Yardım edin.
Bir dakika. Bu ne? Aa, labirent var. Tamam bir dakika. Ben bunları çözerim ya. Ben bunları çocuk oyuncağı. Bekle Berca, dayan, geliyorum. Şimdi burada ne var? Burada böyle bir şey var. Aa. Hı? Bu butona bastım. He, he, ben bunu biliyorum. Anahtar, anahtar. Ben bunda çok iyiyim. Bir dakika. Şunları şöyle kapat. Bir dakika, başka nereden geliyor? Şunu kapat, şunu kapat. Hadi bakalım anahtar ilerle. Bir dakika ilerlemiyor. Şurada da mı açık? Heh, burası açık. Hadi. Geliyorum Berca, dayan. Şuradan şöyle devam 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 devam.
Enes sen misin?
Evet benim.
Yardım et.
Dayan bir dakika geleceğim.
<laughs> Yanıyorum lütfen, çok sıcak.
Şimdi. Aa, nasıl ya? Anlamadım, nasıl yanıyorsun? Bir dakika Berca, anlamadım. Bekle. Olamaz. Berca'nın başı dertte galiba. Öyle olsa gerek. Nereden gidiliyor? Buradan gidilmiyor galiba. Burayı açarsam bura kötü o taraf olacak büyük ihtimalle. Şurayı kapat. Heh, tamam buradan gelsin. Evet. Buradan devam. Buradan devam. Bitti neredeyse. Geldim sayılır Berca. Dayan. Ha? Burada zaten açık yer varmış ya. Ulan ben niye bu kadar uğraştım? Ulan. Aa bir dakika, ben patlatabilirdim burayı. Lan ben bu niye burayı patlatmadım? Aa kazma. Gerek yok. Ya da var mı? Varmış. Ha yokmuş. Geldim. Berca dayan. Bir dakika. Elimde bu var. Burayı patlatarak geçeceğim. Ha Berca sonunda.
Enes sen misin? Enes.
İyi misin? İyi misin Berca?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ben var ya o Berke'ye gününü göstereceğim.
Görürsün sen. Bir dakika.
Lütfen çıkart beni buradan.
Geldim. Bir dakika dayan. İyi misin? Dur bekle.
Enes, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir de o Berke'yle sakın buluşma Berca. O senin o, o yakın arkadaşın da olsa anlamadım. Psikopatın teki.
Evet, böyle psikopat birisi olacağını bilmiyordum. Ortaokulda aramız çok iyiydi.
Anladım. Ama şu an psikopata bağlamış Berca. Şu an psikopatın tam bir manyak bir herif olmuş. Onu bulmalıyız. Burada bir yerde. Halen köyde. Hadi gel gidip bulalım. Ne dersin?
Olur olur, hemen gidip bulalım onu, gününü gösterelim.
Hadi. Çabuk. Tamam gel. Hadi bakalım çabuk gidelim. Çabuk çabuk. Onun evi nerede? Sen biliyor musun evin nerede olduğunu Berca? Sen biliyorsundur.
Evet evet biliyorum ben.
Tamam. Hadi gel bakalım o zaman gidelim.
Eve gidip kılıç almalıyım.
He?
Onu öldüreceğim.
Ne? Ee, kılıç mı? Tamam tamam. Ha, alırsın.
Kedim, kedim nerede? Kedimi aldı benden.
Kedin ee, şey Berca, kedin tam şurada. Onu kurtaramıyorum ama.
Ha? Kedim, ha, kedim, kedim, kedim.
Bak patlatmaya çalışıyorum ve patlamıyor. Bu manyak böyle bir şey yapmış ki kırılmayan camlar falan koymuş. Kedin orada herhalde bir şey olmaz. Hemen şu Berke'yi bulup yok edelim. Ondan sonra kedini kurtaralım.
Ben ona gününü göstereceğim şimdi.
Evet.
Çabuk eve gidip kılıç alalım.
Kılıç mı? Tamam. Gel çık buradan. Hızlı ol. Hemen senin... Bir dakika, senin evin neresiydi? Şurasıydı değil mi? Bir dakika, ben çok hızlıyım. Senin evini hemen bir kontrol edeceğim. Belki senin evine falan girmiştir. Çünkü burada girmişti. Yok. Evin temiz. Tamam Berca, gelebilirsin. Yukarı kata bakayım. Berke! Neredesin? Çık ortaya. Berke! Berca! Berke burada mı kalıyordu? Seninle birlikte mi kalıyordu yoksa bir evi var mıydı? Neredesin? Berca! Berca!
Buradayım, geldim Enes, geldim.
Nerede?
Buradayım, neredesin?
Hani?
Evin aşağısındayım.
Evin... Ben seni bulamadım Berca, neredesin? Heh, tamam.
Heh, buradayım işte.
Ah, bu Be- Berke nerede kalıyor?
Burada, burada. Onun yeri bu taraf.
Bu Berke nerede kalıyor?
Aşağıda ormanlık alanda kalıyor, bu tarafta.
He, seninle birlikte kalmıyor, tamam. O zaman tamam Berca, kılıcını nereden alacaksın?
Hayır.
He, nereden alacağını söyle, yukarı katta mı? Nerede? E, e, odanda mı?
Evet, yukarıda yukarıda odamda.
Tamam bir dakika. Odan nerede? Bu çamaşır yeri. Burası değil. He? Aa Berca, senin senin buran dağılmış biraz.
Burası burası, evet. Ha? Hayır. Evime ne yapmış? Ha, ben ona şimdi göstereceğim.
Ne yapmış?
Gerçekten beni sinirlendiriyor.
Evet. Bir de kıyafetlerin nerede Berca? Sen kıyafetlerini nereye koyuyorsun?
Ha? Kıyafet dolabım?
Ha?
Dolabım yok.
Dolabını çalmış. Manyağa bak.
Ah!
Dolabındaki kıyafetleri çalmış senin kokun var diye. Ulan var ya, bunu öldürmeliyiz Berca. Yürü gidip öldürelim şunu. Bende kılıç var. Al şunu. Ölümsüzlük kılıcı.
Teşekkür ederim.
Onunla birlikte öldürebiliriz. Yürü. Gidelim. Hadi gel beni takip et. Neredeydi? Bir dakika. Ben seni takip etsem.
Ormanlık alanda.
Tamam. Bu taraf değil mi? Doğru gidiyorum. Al.
Evet, o tarafta doğru dümdüz gideceksin Enes.
Bu elmadan bir tane ye. Bunu neyse ye ye direkt ye. Ye ve gel.
Vay canına, teşekkür ederim.
Hadi gel. Ye onu çabuk.
Oo, çok iyi.
Çabuk çabuk çabuk. Hadi. Nerede onu bulmayız? Bak kaçacak yoksa köyden. Hızlı olmalıyız Berca. Nerede? Aa, aa burada bir yer var. Burası Berca. Gel çabuk. Gel gel gel.
Evet evet doğru.
Neredesin? Bir dakika ben gidiyorum. Sen şimdi görürsün Berke. Hop geldim. Ha burada Berca. Berca burada.
<laughs> Hoş geldin bebeğim Berca. Kolaysa yakalayın.
Berca burada. Sensiz giriyorum. Oh, bitti sen. Gel buraya gel. Neredesin Berke? Aşağı in. Bir dakika. Berca gel. Dikkat et. Berke.
Geldim Enes.
Aşağı in, çabuk aşağı in. Seni geberteceğim.
Berca bebeğim, beni seviyorsun değil mi? Buna sakın ayak uydurma.
Ne bebeğim be, ne diyorsun sen?
<laughs> Bebeğim benim.
Ben senin bebeğin değilim.
Berca yukarı gel. Duydun mu he? Duydun mu? Geldik işte.
Ha, olamaz, olamaz. Berca benim bebeğim, tamam mı? Onu elimden alamazsın. Şimdi gideceğim ama sonra yine geleceğim.
Bir yere gidemezsin.
Ben senin bebeğin falan değilim.
Ha, gel buraya. Berca olamaz, suya atladı. Manyağa bak. Berca çabuk biz de atlayalım. Çabuk çabuk çabuk. Atla atla atla. Atla hop. Ah, ne, nereye gitti? Ah, bu ne? Berca bu ne? Lan bu ne? Bu nereye gitti?
Ha? Burası neresi?
Neredesin Berke? Çık ortaya. Berke! Çık ortaya dedim, çık. Olamaz. Ya kayboldu. Ne yapacağız?
Ha?
Hayır. Of.
Olamaz.
Arkadaşlar elimizden kaçırdık. Galiba bu maden bayağı bir açılıyor. Ne tarafa doğru gittiğini bilmiyorum madenin. Neyse biz bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Berke'yi bulacağım size, siz merak etmeyin. O manyak diğer videonun bölümlerinde elbet bulunacak. Siz bu videoya like atmayı, devamını istiyorsanız lütfen yorumlara devamı gelsin yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.